Gerçekten başımıza bu da geldi arkadaşlar. Canım ülkem Amerika'ya o kadar özeniyor ki P K K'sı, D H K P C'si, Hizbullah bitti. Şimdi de çeteleşmeye başladılar. Eline silah alan adam falan vuruyor. Hayırdır oğlum, dağ başında mıyız ya? Dünyanın en güzel şehri olan İstanbul'un geldiği şu hale bir bakın.
Ananı s**. Ananı
Çatışıyorlar ama.
Çek video çek. Ananı s**. O ne? Ananı s**. O ne?
Oradan kesin biri öldü ama.
Ananı s**eyim. Kesin adam famas çekti. dört bir yaptı ama. dört bir aldı adam elinden.
Ananı s**eyim, o ne?
Parası varmış. Yukarıda devam ediyorlar.
Ananı s**eyim.
Göremiyorum.
Bu gördüğünüz öküzler, bu gördüğünüz andavallar ki gram korkmam bu tür insanlardan. Bu kanunen yasak bir şey arkadaşlar. Zaten böyle bir kanun yok yani. Ki bireysel silahlanmaya aşırı karşı bir insanım. Hemen sebebini çok kısa anlatayım. Bireysel silahlanmayı savunanlara da açmış olayım konuyu. Bakın Amerika'da nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Atıyorum iki kişi kavga ediyor. Sözlü münakaşaya girdiler, sözlü tartışıyorlar. Annesine, babasına, dedesine, ninesine, yedi kuşağına falan küfür ettiğini varsayın. Gerçekten böyle yardırıyor. Amerika diyor ki ilk vuran suçludur. Bak hakaret davası bambaşka, oraya hiç girmiyorum. İşte küfürlerine gitmiş dava açmış falan, onlar değil olay. Kavgada ilk vuran suçludur. Ne yaşanırsa yaşansın. Bir, böyle bir kanunları var. İkincisi, orada biliyorsunuz ki silah ruhsatı almak falan Türkiye'ye göre çok daha basit. Oradaki insanların da şöyle bir korkusu var. Şimdi onun da silahı var, benim de var. Canından kıymetli mi kavga etmek? Hayır. Adamlar bu yüzden çok fazla bireysel kavgaya girmiyor. Hem suçlu duruma düşmemek için hem de kendi canından olmamak için çok mantıklı aslında. Ama bunu Türkiye'ye uyarladığımızı bir düşünelim hemen çok hızlı bir şekilde. Bir, İstanbul'da trafikte bir kavga ettiğinizi düşünün. Bir dakika içinde falan ölürsünüz bu arada. Yani Türkiye'de yaşayan insanlar çok sinirli. Ya bir dakikayı bile bulmayabilir bu arada ölmeniz. Yani bireysel silahlanmanın çok basite indirgendiğini bir düşünün. Mütemadiyen her gün ölüm haberi alırız haberlerden. Gerçekten alırız bu arada, şaka yapmıyorum. Türkiye'deki bu tür silah kanunlarına biraz daha hakimim, o da babamın polis olmasından kaynaklanıyor. Bu izin verilmeyen kaçak yolla alınan silahlar arkadaşlar. Bunların seri numaraları falan kazınıyor. Bunları asla yasal yolla elde etmiyorlar zaten. Çeteleşme işine gelecek olursak da bunlar neyin çetesi ben anlamıyorum. Yani Türkiye benim bildiğim kadarıyla çok fazla ırkçı olmayan ki on milyon Suriyeliyi bile içine seçimle almış bir millet. Hani Amerika'ya bakıyoruz, zenciler işte yıllardır köle olarak kullanıldığı için bir baş kaldırıyorlar. Bir yeter artık lan, biz beyazlardan üstünüz. Hani onların olayı bambaşka da Türkiye'de ne çetesi ya? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Amacınız ne lan sizin? Üç kadar aklınızla ne yapmaya çalışıyorsunuz? Geçen de Sakarya'da çıkmış Arap ırkçılara bir çete var işte, bunlar Arapmış ve ırkçılarmış işte, Türkleri sevmiyorlarmış. Bir de Sakarya'da yürüyorlar. Hem en milliyetçi olan kesimdir Sakarya bu arada Türkiye'de belki de. Gerçekten beklediğimden çok daha hızlı olmaya başladı bu olaylar. Aman arkadaşlar gerçekten dikkat edin. Bir kavga varsa uzaklaşın. Gördünüz, videoyu izlediniz. Yani sanki bana Counter Strike oynuyor ya, piçe bak. Devletin bu konuda çok acil müdahalesi olması lazım. Bu işi çok büyük denetlemesi lazım. Ya nasıl yapar? Tabii ki de devlet akıl vermek bizlerin işi değil ama bireysel silahlanma kesinlikle çok daha zorlaşmalı.
Gerekirse müteahhitlerin falan da elinden alınmalı. Yani silah bir tek devletin elinde bulunmalı arkadaşlar. Ben bunu savunuyorum. Varsa karşı bir argümanınız bireysel silahlanma ile alakalı, buyurun siz de savunun. Yani orada atıyorum ki karşımda silah olsa yirmi beş otuz kişi ölecek. Yani saçmalık ya. Saçmalıktan ibaret. Ve siz değerli izleyiciler, değerli takipçiler, lütfen böyle olaylardan çok uzak durun. Bu konu çok ciddi bir konu. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdilik bay bay.